Hayatımızda sınavlar başta olmak üzere anlamamız ve ezberlememiz gereken o kadar çok bilgi söz konusu ki. Tabii insan doğal olarak daha fazla ezberlemek için daha fazla efor sarf etmesi gerektiğini düşünüyor. Ancak durum pek de öyle olmayabilir. İnsan beyni, vücudu ve davranışları üzerine uzmanlaşmış ödüllü bilim yazarı David Robson'ın hafıza üzerine yapılan araştırmaları bir araya getirdiği yazısında kısa ve uzun dönem hafızanızı oldukça güçlendirecek etkili bir teknikten bahsediyor ve bunu önemli bilimsel araştırmalar ile destekliyor. Sadece gençlerin değil, Alzheimer hastalarının dahi işine yarayan bu tekniği ve arkasındaki bilimsel araştırmaları gelin hızlıca anlatalım. Şu bir gerçek ki hayatımızda ezberlenecek konuların sayısı her geçen gün artıyor. Yeni bilgileri hafızamıza almak için ise en iyi yöntemin genelde çok daha fazla efor sarf etmek olduğunu düşünüyoruz. Oysa David Robson'ın da belirttiği üzere ihtiyacımız olan kısa süreliğine hiçbir şey yapmamak. Araştırmalara göre beynimiz yeni şeyler ezberlediği sırada bellek oluşumunu bozabilecek herhangi bir faaliyetten kaçınmak çok önemli. Uzmanlar öğrendiğiniz bir konunun ardından ışıkları kapatıp arkanıza yaslanmalı ve on on beş dakika sessizliğe dalmanızı öneriyor. Verdiğiniz bu molalarda akıllı telefonunuzla ilgilenmemeli, e-postalarınızı kontrol etmemeli veya internette gezinmemelisiniz. Tamamen pasif olarak geçireceğiniz bu sürede aktif olarak çalışmanıza kıyasla açık ara çok daha fazla bilgiyi beyninize katmış olacaksınız. Yani özetle yeni öğrendiğiniz şeylerin ardından beyninize dikkatiniz dağılmadan tam bir şarj olma şansı vermelisiniz. Aslında basit bir metaforla açıklamak gerekirse bu durum tıpkı bilgisayardan hafıza kartına bir bilgi yüklemek gibi. Siz daha süreç devam ederken kartı bilgisayardan çıkartırsanız büyük ihtimalle birçok bilgiyi kaybetmiş olacaksınız. Bu açıdan ezberlediğiniz şeylerin de beyninizde kalabilmesi için hiçbir şeyle ilgilenmeden bir süreliğine dinlenmeniz gerekiyor sadece. Bu teknik, yani rahatsız edilmeden dinlenmenin olağanüstü hafıza güçlendirici faydaları bin dokuz yüz yılında Alman psikolog George Elias Müller ve öğrencisi Alfons Pilzecker tarafından belgelenmiş. Müller ve Pilzecker bellek pekiştirme üzerine yaptıkları birçok deneyden birinde önce katılımcılardan anlamsız hecelerin bir listesini öğrenmelerini istemiş. Kısa bir çalışma süresinin ardından grubun yarısına hemen öğrenmeleri için ikinci bir liste verilirken geri kalanına devam etmeden önce altı dakikalık bir ara verilmiş. Bir buçuk saat sonra test edildiğinde iki grup çarpıcı biçimde farklı hatırlama kalıpları göstermiş. Ara verilen katılımcılar listelerin yaklaşık yüzde ellisini hatırlarken zihinsel pillerini yeniden şarj etmek için zaman verilmeyen grubun ortalaması yüzde yirmi sekizde kalmış. Yani neredeyse iki katı.
Bulguya göre yeni bilgi için hafızamızın özellikle ilk kodlandıktan hemen sonra kırılgan olduğunu ve bu da onu yeni bilgilerden kaynaklanan müdahalelere karşı daha savunmasız hale getirdiğini göstermekte. Yani hafızamıza aldığımız bilgi işlenmeden yeni bilgiler yüklemeye kalkarsak hafızamızda o ilk aldığımız bilgiler sağlıklı bir yer edinemiyor. iki binlerin başına geldiğimizde bu konudaki çalışmalar daha da genişletiliyor. Edinburgh Üniversitesi'nden Della Sala ve Missouri Üniversitesi'nden Nelson Cowan yaptığı çalışmalarda geçirmiş oldukları nörolojik hastalıklardan ötürü hatırlama konusunda güçlük çeken bir grup katılımcıya on beş kelimelik bir liste veriliyor ve on dakika sonra test yapılıyor. Bu on dakikalık süreçte grubun bir kısmı benzer bilişsel konularla ilgilenirken, yani beyinleri aktifken diğerleri karanlık bir odada sessizlik içinde beklemeleri isteniyor. Yapılan deneyde elde edilen sonuçlar beklenenin çok üzerinde çıkıyor. Karanlık odada bekletilen hastaların hatırlama düzeyi diğer hastaların üç katı ve neredeyse sağlıklı insanlar kadar iyi durumda olduğu tespit ediliyor. Araştırmada sonraki sonuçlar daha da etkileyici çıkıyor. Katılımcılara bazı hikayeler dinlemelerini ve bir saat sonra bu hikayelerle ilgili soruları cevaplamaları istendiğinde dinlenme şansı olmadan soruları cevaplayanların doğruluk oranı yüzde yedi iken dinlenen gruptaki oran yüzde yetmiş dokuz gibi olağanüstü bir sonuç veriyor. Yani dinlenme süreci aslında hem gençlerde hem de hastalarda oldukça olumlu etki ettiği tekrar tekrar tespit ediliyor. Öğrenme sürecinde belli aralıklarla dinlenmenin çok önemli olduğunu anladık. Peki sessiz bir ortamda elimizde telefon yokken dinlenirken boş boş ne yapacağız? Bilimsel araştırmalara katılan bu kişilerin genelde zihinlerinin başı boş dolaştığı, kendilerini bir şey düşünmek için zorlamadıkları, hayal kurarken bile çok fazla detaya girmeyip mümkünse geçmiş ya da geleceği düşünmemek gerektiği vurgulanıyor. Yani kendinizi sessizliğe bırakıp kendi kendinizi dinlemeye çalışın. Uyumayın ama uyku moduna yakın pasif bir on on beş dakika geçirin. Peki on on beş dakikalık bu dinlenme süresi nasıl oluyor da bu kadar etkili? Elde edilen ipuçlarına göre anılar bir kez kodlandıktan sonra uzun dönem depolama alanında bir sürece dahil ediliyor ve bu da hatırlamayı daha da kolaylaştırıyor. Bu işlemler özellikle beynin uyuma ile ilgili bölümlerinde gerçekleştiriliyor. Bu nedenle genelde yatmadan önce son öğrendiğimiz bilginin çok daha kalıcı olduğu bilinen bir gerçek. Ancak bunun bir adım ötesinde araştırmalar diyor ki sadece uyku öncesi değil, gün içerisinde benzer nöral aktivitenin uyanık dinlenme anlarında da gerçekleştiği tespit edilmekte. Yani sizin öğrenme sonrası dinlenme anlarınızda. Sonuç olarak tüm araştırmalar net bir şekilde öğrenme periyotlarının arasında muhakkak dinlenmenizi öneriyor. Bu on on beş dakikalık dinlenme süreçlerinde beyin öğrenilen yeni konuları pekiştiriyor, kodluyor ve işlemden geçirip uzun dönem hafızaya kaydediyor. Unutmayın, bu dinlenme sürecinde beyninizi meşgul edecek bir şey olduğu an bu kodlama süreci sekteye uğruyor. Siz de bu metodu kendi yoğun çalışmalarınızda muhakkak deneyin. Eminiz faydasını göreceksiniz. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.